Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İpek'in okul arkadaşı Saray geldi. Biz de evimizde bir resim yarışması yapmaya karar verdik. Resim yarışması yaparken yiyecek olarak da marshmallow, jelibon ve kruvasan koyduk. İsteyen istediği gibi yiyecek. Evet, Saray da şimdi ağzına bir tane attı. İpek de ağzına bir tane attı. Kağıtlarımız hazır ve hemen yarışmaya başlatıyoruz. İlk önce bir tane prenses yapacaksınız. Yarışmamız başladı. Birbirimize bakmıyoruz. Prensesimizin sonunda ben puanlama yapacağım. Ben jüriyim. Evet, İpek saçlarını ve kafasını yaptı. Saray nereden başladı bilmiyorum. Bu saç mı, etek mi? Bakalım Saray mı yoksa İpek mi kazanacak? Saray çok yukarıya yaptın. Kafasını yapmak için yer kalmadı. Kafası çok küçücük oldu gördüğün gibi. Biraz daha şuralara yapabilirdin. Bu arada Saray'ın eli de az önce yara oldu. Şurada biraz kanadı görüyorsunuz. Yara bandı yapıştırdık ama yara bandını tutmadı. Eli acıdığı için de çok iyi resim yapamıyor galiba.
Evet.
İpek'e bakıyoruz. İpek de çok küçük başlamış. İkinizin de puanı düşük olacak gibi gözüküyor. Evet, iki yarışmacımız da bitirdi. İpek'in prensesine bakıyoruz. Çok beğenmedik. Saray'ın prensesine bakıyoruz. Saray'ın prensesini de çok beğenmedik. Saray altına ne olduğunu anlamamız için prenses de yazmış. Evet, ben ikinize de iyi not vermiyorum. Kötü not veriyorum.
Kaç puan?
İkiniz de sınıfta kaldınız. İkinize de 0 puan veriyorum. Şimdi kaplumbağa yapıyoruz. Süremiz başladı. En güzel kaplumbağayı yapan kazanır. Evet, İpek kaplumbağa için bir daire çizdi. Saray da bir daire çizdi kaplumbağa için. Evet, yarışmamız hızla devam ediyor. Saray'ın eli acımaya da devam ediyor. Evet, kaplumbağalarımız da bitti. İpek'in kaplumbağasını böyle görüyoruz. Saray'ın kaplumbağasını da böyle görüyoruz. Evet, fena değil. İkisi de güzel. İkinize de 10 puan, bir de şampuan veriyoruz.
O zaman bana fil.
Üçüncü yarışmamıza başlıyoruz ve fil çizeceğiz. Şimdi fil çiziyoruz ve yarışmacılarımız bir an evvel başladılar. İpek düşünmeye başladı. Saray da düşündü. Saray'ın ağzında bir şey var, yiyor şu anda. İpek'in de ağzında var. O da şıp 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 diye yiyor. İpek garip bir fil çiziyor. Saray da bir şey çiziyor ama Saray'ınkini anlayamadık. İpek filin önden görünüşünü çiziyormuş.
Ben de önden görünüşünü çiziyorum.
Sen de mi önden görünüşü çiziyorsun? Ha, siz önden görünüşlü fil öğrenmişsiniz demek ki.
Ben sizin videolarınızda oynadım.
Öyle mi? Evet, fillerimiz bitti. Fillerimizi çeviriyoruz. İpek'in fili, Saray'ın fili. Saray'ın fili de güzel olmuş ama Saray'ın fili biraz şişman olmuş sanki. Bir de insana benzemiş kulakları falan. Neyse, ikinize de yine 10 puan, bir de şampuan veriyoruz. Dördüncü olarak ev çizimine geçiyoruz. En güzel evi çizen kazanır. Yarışmamız başladı. Herkes başlasın. Evet, İpek çatısından başladı evin. Saray da dörtgen çizerek başladı.
Evet, Saray evimi bitirdim dedi. Saray'ın evine bakıyoruz. Güzel bir ev. Dumanı da tütüyor. Bacasında, çatısında kiremitleri de var. Hemen İpek'e geçiyoruz.
Ama ben daha bitirmedim.
Bitirmedin ama süre bitti. Bırakır mısın artık? Kalem bırakıyorsun, kalem bırakıyorsun. Ha, İpek'in evi de güzel olmuş aslında. İpek'in evi de güzel olmuş. Yani şuralarında şöyle biraz kiremitler falan olsaymış. Evet, arkadaşlarımız bir yiyecek molası verdiler. Kruvasanlarını yiyorlar. Kruvasan mıydı bunun ismi, neydi?
Evet, kruvasan.
Kruvasan, evet. Sarayda kruvasanı yiyor. Biraz kruvasanlarımızı yiyoruz ve resmimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var?
Aç.
Ağaç var, evet. Sarayın tercihini yapıyoruz. Bir ağaç çiziyoruz. Hadi bakalım, süremiz başladı. Saray ağacını bitirdi galiba. Saray bir elma ağacı çizmiş. Ağacın üzerinde elmaları da var. Bravo Saray. Senin üzerinde de mi elma var? Yok, ananasmış. Evet İpek, sen ne yaptın? İpek de çizmiş. İpek'inki güneşe geldiği için gözükmüyor. İkinizin de ağacı güzel. İkinize de buradan 5 puan veriyoruz.
Aa, ama evin puanını yapmadık.
Ha, evin puanını yapmadık, az önce kaynadı. Eve de ikinize de aynı puan veriyorum. 5 puan. Şimdiki yarışmamızın konusu göz. Evet Saray, göz yapıyoruz. Hemen başlıyoruz. Kameraya da bir tane göz yapayım. Gözün ne olduğunu görmeniz için. İpek de kaleminin ucuna bakıyor nedense. Saray sen de bana bak. Sana da bir göz yapayım. Evet, göz yapıyoruz. Şimdi kağıda göz yapıyorsunuz. Evet, Saray göz yapmayı biliyor galiba. Kirpiklerini falan da yapmaya başladı. İpek de yapmış. İpek de bir şeyler biliyor. Göz konusunda ikiniz de uzmansınız galiba. Evet, İpek gözünü bitirdi. İpek'in gözüne bakıyoruz. Çok güzel olmamış. İçi biraz küçük olmuş. İpek de biraz zaten garip bir şekil aldı. Dudağını falan büzdü. Saray'ın gözüne bakıyoruz. Yani çizdiği göze bakıyoruz. Ha, Saray gözü çizmiş. Yanına göz de yazmış. Saray'ın gözü daha güzel ve Saray'ı bu işin galibi sayıyoruz. Bravo Saray. Bravo İpek sana da. Ha, İpek küstü. İpek küstü, bana çak yapmıyor. İpek küstü.
Al.
İpek.
<laughs>
<laughs> Şuraya doğru düzgün çak yap. Bir de İpek'le Saray'la İpek çak yapsın. Bir de kalp yapın. Siz çünkü kardeşsiniz, ikiz kardeşsiniz. Kalp yapın. Videoyu kapatalım. Evet, her yer kalp oldu. Marshmallow da yediler. Tamam. Hadi bay bay.